Sayın Milletvekili adayım, AK Parti İlçe Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim, belediye meclis üyelerim, daire müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Abat şehir Boyabat'ımızın mümtaz insanları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli misafirlerimiz, geçen yıl Soma'daki facia için bahar şenliklerimizi iptal etmiştik. Buradan da üç yüz bir işçimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun onların. İnşallah bugün halk oyunlarımızla, yarışmalarımızla, güreşle ve yemek ikramıyla size güzel bir günün mutluluğunu hep beraber yaşatacağız. Bugün burada emeği olan, emeği geçen bütün personelimize, Başkan Yardımcımız Mustafa Demircan, Personel Müdürümüz Hüseyin Ceylan, Zabıta Müdürüm ve bütün zabıtalarıma, Park Bahçeler Müdürüm Vedat Bey'e ve belediyemizin müdüründen işçisine kadar, memuruna kadar bütün emektarlarına teşekkür ediyorum huzurunuzda. Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekili adayım ve değerli Boyabatlılar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iki bin birden bu tarafı diyor ki her şey Türkiye için diyor. Ben de diyorum ki her şey Abat şehir Boyabat için diyorum, hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de Boyabat'ın evladı, Boyabat sevdalısı, Sayın AK Parti Milletvekili adayımız Nazım Maviş'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok kıymetli yöneticilerimiz, Boyabat'ımızın güzel yüzlü, güler yüzlü, ak yüzlü insanları, hepiniz bahar şenliğimize hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Bugün Hıdrellez'i birlikte kutluyoruz. Yeni bir doğu birlikte kutluyoruz. İnşallah bugün baharla birlikte kutladığımız bu yeniden doğuş millet olarak, ülke olarak da yeniden doğuşumuzun başlangıcı ve müjdecisi olur inşallah. Değerli Boyabatlılar, Boyabat'ımız kadim bir şehirdir. Kadim bir medeniyet şehridir. Evleriyle, kültürüyle, örfüyle, adetiyle, alışkanlıklarıyla kadim bir medeniyet şehridir. İnşallah hep birlikte, başta belediye başkanımız olmak üzere, bütün yöneticilerimizle birlikte el ele, gönül gönüle bu kadim medeniyet şehrini çok daha güzel yarınlara birlikte taşıyacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bahar şenliğinizin kutlu olmasını diliyor. Her gününüzün bugünkü, bugünkü gibi baharla geçmesini, bahar gibi olmasını, şen olmasını, şenlikli olmasını diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gününüz bereketli, geleceğiniz aydınlık olsun.